Çocuklar durun.
Aslanlarım benim.
Nail, Tekin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gelin bakayım.
Çocuklar hadi siz oyununuza. Bugün biraz erken gelseydin Sema ablalara gidelim diyecektim. Oğlu evleniyor ya, hayırlı olsun ha.
Yarın gideriz canım. Sana bomba bir haberim var Ayşen.
Hayırdır? Ne oldu söylesene.
Şu anda karşında bizim bölümün müdürü duruyor.
Ne?
Ercan Bey dedi ki, tebrik ederim. Artık yeni müdürümüz sensin. Hiç beklemiyordum. İhale dosyası için odasına çağırdı sandım.
Ay çok güzel, çok sevindim. Serhat. Allah yolunu açık etsin. Allah utandırmasın. Ay.
Uf.
Ne bu halin Bülent? Burnundan soluyorsun yine.
Durum fena Gülçin. İhaleleri birer birer Ercanlara kaptırıyoruz.
İçeride adamın yok muydu senin?
Var da bir işe yarasa
Beceriksiz mi?
daha etkili biri lazım. Şu Serhat denen adam bize çalışsa şimdiye işlerini çoktan bitirmiştik.
İyi ya, ona oyna o zaman.
Zor biraz.
Neden?
Muzaffer'in söylediğine göre adamın o taraklarda bezi yokmuş. Hacı Hoca takımındanmış.
Adam parayı gördü mü ki? Firavun mu değil mi? Öyle anlaşılmaz canım.
Haklısın. Muzaffer'e söyleyelim de bir randevu ayarlasın.
Bülent Bey?
Evet, Serhat Bey mi?
Evet.
Buyurun, oturun lütfen.
Çok özür dilerim ama fazla vaktim yok.
Merak etmeyin. Sizi fazla uzun süre tutmayacağım.
Muzaffer Bey önemli bir konu olduğunu söyledi.
Serhat Bey, beni tanımıyorsunuz herhalde.
Ben Bülent Doğrugil. Doğrugil Ticaret'in sahibi.
En güçlü rakibimizin yani.
Evet ama böyle giderse piyasadan sileceksiniz bizi.
Estağfurullah.
Öyle öyle. Biz de daha sağlıklı yürüyebilmek için ekibimizi güçlendirmek niyetindeyiz. Sizin gibi değerleri firmamıza kazandırmak istiyoruz.
Pardon?
Serhat Bey, vaktiniz yok biliyorum. O yüzden lafı hiç dolandırmayacağım. Sizi aramızda görmek istiyoruz. Oradan aldığınız maaşın tam 3 katını öneriyoruz. Ayrıca 50 bin dolar da transfer ücreti.
Bu çok büyük para.
Sadece para değil. Anlaşırsak pozisyonunuzu da konuşacağız.
Şimdi birden böyle söyleyince
Eğer bizi seçerseniz sizden tek bir şey isteyeceğim. Tecrübenizle birlikte devam eden proje bilgilerini de firmamıza taşımanızı arzu ediyoruz.
ticari sırları yani. Kusura bakmayın. Bu iş ahlakına da benim mizacıma da uymaz.
Serhat Bey, sakin olun lütfen. Oturun konuşalım. Duygusal yaklaşıyorsunuz.
Konuşabileceğimiz ortak bir zemin yok maalesef. Size iyi günler.
Serhat?
Sağ ol canım.
Neyin var senin? Yemekte de ağzını bıçak açmadı.
Yok bir şey.
Yani anlatmayacaksın.
İşle ilgili canım sıkıldı biraz.
Yoksa kötü bir şey mi oldu? Yeni görevinle mi ilgili?
Yok canım, başka mesele. Rakip şirketin sahibi beni kendi şirketine istedi. Hem de aldığımın 3 katı maaşla. Üstüne 50.000 dolar da transfer parası vereceğini söyledi.
Sahi mi? Canın buna mı sıkıldı Serhat? Çok güzel bir haber bu.
Ama karşılığında şirketin bütün ticari sırlarını onlara vermemi istedi.
İnanmıyorum. Kabul etmedin değil mi?
Eder miyim?
Allah Allah. Zihniyete bak. Hiç Allah korkusu yok mu bu insanlarda?
Hayır, benim kızdığım nokta böyle ahlaksız bir teklifi bana hangi cesaretle yapabildi?
Sen canını sıkma hayatım. Dünya böyle işte. Allah kötülerle karşılaştırmasın. Allah azdırıp şaşırtmasın. Efendim? Aa, Meral? Ah nasılsın? Kaç yıl oldu görüşmeyeli? Oldu değil mi bir 5 sene? Ne çabuk geçiyor yıllar. Heh. Evet. Aa, hemen mi? Ay hay Allah, çok ani oldu. Heh. O zaman ben bir eşimle konuşayım, seni arayayım, olur mu? Tamam, tamam, görüşürüz canım. İyi akşamlar.
Kim o?
Meral, okuldan arkadaşım. Halk Eğitim Merkezi'nde bir usta öğretici kadrosu boşmuş da öğretmen olarak gelebilirsin diyor.
Gerek var mı canım? Maaşım da artacak.
Biliyorum ama yine de hatırlanmak hoşuma gitti.
Hem dünyanın bin türlü hali var. Allah korusun ileride bir gün.
Dert etme bunları sen. Bak terfi de aldım. Alo.
Serhat Bey, ben Bülent Doğru.
Buyurun.
Size yaptığım teklifi 2 katına çıkarıyorum.
Siz aklınızı kaçırmışsınız.
İyi düşünün. Size bir servet öneriyorum.
Bülent Bey lütfen. Bu ahlaksız teklif için bir daha beni aramayın. Yoksa polisi ararım.
Köpek.
Kabul etmedi mi?
Ne sanıyor bu adam kendini? Polis molis diyor bir de hayvan.
Merak ettim bu adamı doğrusu.
İstersen yakından tanımana yardımcı olabilirim.
Ne demek istiyorsun?
Parayla olmazsa bu işte senin üstüne kimseyi tanımıyorum.
Teşekkür ederim.
Serhat'ı kendine aşık edeceksin. Gerisi kolay.
Bana uyar.
Çok iyi şirketlerde çalışmışsınız.
Evet.
Bu kadar köklü şirketlerde çalıştıktan sonra neden bizi tercih ettiğinizi sorabilir miyim?
Sizin yeni ama başarılı bir şirket olduğunuzu biliyorum. Ben de bir süredir performansımı birebir yansıtabileceğim bir mecra arıyorum. Şirketiniz zirveye oynarken başarınızda benim de katkım olmasını isterim.
Pekala. Ben arkadaşlarla konuşacağım. Değerlendirelim. Size 2 gün içinde döneriz.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum Serhat Bey.
Ben de.
Görüşmek dileğiyle. Cevabınızı sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Hı hı.
Ne dersin? Zoka'yı yutmuş mudur? <laughs> Sorman kabahat diyorsun yani.
Hı hı. Bugün büyük gün. Evet. Sonuçtan şüphem mi var? Hadi kapatıyorum, neredeyse gelir.
Günaydın Gülçin Hanım.
Günaydın Serhat Bey.
Gülçin Hanım, bir şey mi oldu?
Yo.
Emin misiniz?
Evet, iyiyim.
Yok yok, bir şey olmuş. Yapabileceğim bir şey varsa söyle. Odama gel konuşalım. Israr ediyorum. Kötü bir şey mi oldu Gülçin Hanım? Problem nedir?
Ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Birinden çok hoşlanıyorum. Hatta aşık oldum diyebilirim.
Güzel. Bunda ağlanacak ne var?
Ama o evli.
Bu fena işte. Peki onun haberi var mı bundan?
Bilmiyorum, var mı? Serhat Bey, siz yani benden...
Ben mi?
Ne aptalım. Bunu size söylediğime inanamıyorum. Affedin beni ne olur, affedin. Çok özür dilerim.
Ay. Serhat? Dalgınsın, bir şey mi oldu?
Önemli bir şey değil.
Emin misin?
Yani iş işte. Çözerim ben bir şekilde.
İyi. Allah yardımcın olsun.
Gel.
Serhat Bey, ne olur dün konuştuklarımızı unutun.
Ben de seni bunun için çağırmıştım.
Eğer istifa etmemi istiyorsanız hemen...
Hayır yok. Gerek yok. Bunu yaşanmamış sayalım.
Çok teşekkür ederim. Tekrar özür dilerim.
Anladın mı? Öldürürüm.
Hey! Ne oluyor orada? Sana diyorum.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Kimdi o adam?
Eski çalıştığım şirketten. Evlenme teklifini reddettiğim için tacize başlamıştı. Ayrıldım ama kurtulamadım yine de. Buldu beni.
Tamam, sakin ol.
Polise şikayet ettim zaten. Sorun yok. Teşekkür ederim size de.
Tamam da kötü görünüyorsun.
Sinirlerim çok bozuldu. Bir kahve içsem toparlanırım.
İyi fikir. Kahveleri ben ısmarlıyorum o zaman.
Çok teşekkür ederim. Serhat Bey, kahve demiştik. Yemeğe hiç gerek yoktu gerçekten. Mahcup ettiniz beni.
Afiyet olsun. Daha iyi misin?
Hı hı. Bu arada size söylemem gereken bir şey var. Yarın istifamı vereceğim.
Niye?
Buna mecburum.
Neden?
Aşık olduğum adama bu kadar yakınken uzak olmaya dayanamıyorum artık.
İzin veremem. Gitmeni istemiyorum. Seni yanımda görmek istiyorum hep.
Ama siz evlisiniz.
Geçinemiyoruz zaten. Geçinemiyoruz.
Allah Allah. Nerede kaldı bu ya?
Pardon.
Serhat neredesin? Geç kalacağını söylemedin. Telefonla da ulaşamadım.
Ercan Bey'le yemeğe çıktık. Şarjım bittiği için söyleyemedim. Her an bitebilir yine. Bekleme sen beni, geç gelirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.